İçsel denge, kalbin sesine yolculuk. İçsel denge, hayatın karmaşasında dingin bir liman gibidir. Bu limana ulaşmak için kendimize doğru yelken açmalıyız. Bu, kalbimizin sesine doğru bir yolculuktur. İçimizdeki sese kulak verdiğimizde dengeyi buluruz. Bu yolculukta rehberimiz, sezgilerimiz ve kalbimizin bilgeliğidir. Kalbe giden yol, dış dünyanın gürültüsünden uzaklaşmakla başlar. Gözlerinizi kapatın, nefes alın. İçinizdeki sessizliği dinleyin. Bu sessizlik size yol gösterecektir. İçsel denge bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Her adımda kendimizi daha iyi anlarız. Bu yolculukta yalnız değiliz. Kalbimiz bize her zaman eşlik eder. Onun rehberliğine güvenin. İçsel denge, hayatın iniş çıkışlarında bize istikrar sağlar. Kendimizi güvende ve huzurlu hissederiz. Bu huzur kalbimizden yayılır ve etrafımızı sarar. Hakikatin ışığında kök salmak. Hakikat bir ışık gibidir. Bizi aydınlatır, yol gösterir. Ancak hakikati görmek yetmez. Onun içinde kök salmamız gerekir. Köklerimiz hakikatin derinliklerine ulaşmalıdır. Böylece hayatın fırtınalarında sarsılmayız. Hakikatin içinde kök salmak, onunla bütünleşmek demektir. Onu düşüncelerimizle, sözcüklerimizle ve eylemlerimizle yaşamak demektir. Hakikat bize güç ve istikrar verir. İçsel dengemizi bulmamıza yardımcı olur. Hakikat değişmeyen tek gerçektir. Diğer her şey gelip geçicidir. Bu yüzden değişmeyen bir temele ihtiyacımız var. Bu temel hakikattir. Hakikatin içinde kök saldığımızda hayatın iniş çıkışlarında sarsılmayız. Çünkü hakikat bize sağlam bir dayanak noktası sağlar. Bu sayede hayatın zorluklarıyla başa çıkacak gücü buluruz. İçsel dengemizi korur, huzur içinde yaşarız. Denge üçgeni, zihin, duygu ve ruh. İçsel denge sadece zihinsel bir durum değildir. Aynı zamanda duygusal ve ruhsal bir uyum gerektirir. Zihnimiz, duygularımız ve ruhumuz bir üçgenin köşeleri gibidir. Bu üçgenin dengesi içsel dengemizi sağlar. Zihnimiz düşüncelerimizle doludur. Duygularımız iniş çıkışlarla doludur. Ruhumuz ise özümüzle bağlantılıdır. Bu üç unsuru dengelemek, içsel uyumu yakalamak için önemlidir. Bilgi zihnimizi besler. Ancak bilgiyi içselleştirmeli ve uygulamaya geçirmeliyiz. Duygularımızı bastırmamalıyız. Onları kabul etmeli ve ifade etmeliyiz. Ancak duygularımızın esiri olmamalıyız. Ruhumuzu beslemek için ise manevi pratiklere ihtiyacımız var. Meditasyon, dua, doğayla bağlantı kurmak gibi. Bu pratikler ruhumuzu besler ve bize huzur verir.
Yaşam sahnesinde denge sanatı. Hayat sürekli bir değişim ve dönüşüm halindedir. Bu değişimlere ayak uydurmak ve dengemizi korumak bir sanattır. Bu sanatı öğrenmek için kendimizi tanımalı ve sınırlarımızı bilmeliyiz. Hayatın temposuna kapılmadan kendimize zaman ayırmalıyız. Nefes almalı, dinlenmeli ve kendimizi şarj etmeliyiz. Sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak ve yeterince uyumak da dengemizi korumak için önemlidir. İlişkilerimizde de dengeyi gözetmeliyiz. Kendimize ve sevdiklerimize zaman ayırmalıyız. İletişim kurmalı, empati göstermeli ve anlayışlı olmalıyız. Unutmayalım ki hayat bir maratondur, sprint değil. Kendimizi çok yormadan dengeli bir şekilde ilerlemeliyiz.